Merhaba değerli Survivor severler. 16 Şubat 2022'de bugün yeni bir ödül oyunu oynandı. Ödül oyunu öncesi Mert Öcal, Sude Burcu'ya çiçek vererek Sevgililer Günü'nü kutladı. 16 Şubat ödül oyunu parkur başından sonuna kadar toplarla oynanan heyecan dolu bir oyundu. Ünlüler ve gönüllüler takımı yarışmacıları kıyasıya mücadele verdiler. Ödül oyunu kadınlar mücadelesini ünlüler takımı kadınları kazandı. Böylece durum 1-0 oldu. 16 Şubat ödül oyunu erkekler eşleşmesinin ardından yeniden başladı. Ünlüler ve gönüllüler takımı erkekleri tüm hünerlerini ortaya koydu. Ödül oyunu erkekler mücadelesini 8-0'lık skorla ünlüler takımı erkekleri kazandı. 16 Şubat ödül oyunu gün içinde de yaptığım tahmin videomda da söylediğim gibi ünlüler takımı kazandı. Oyunun yemek ödülü ise patates kızartması oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.